Belediyelerle ilgili, yani katkı payları ile ilgili daha, bunu gayet şey haline getirdik. Bugüne kadar, yani bu 2005 yılından bugünkü tarih itibariyle güncellenmiş ve hesaplarımızda olan paraları ben size arz edeceğim. Birinci okuduğum hanedeki belediyenin bugüne kadar yatırmış olduğu, ikinci hanedeki de borcu. Sinop Belediyesi 154 bin, ben küsuratını şey yapmıyorum, 154 bin lira para yatırmışlar. 282 bin lira da borçları var.
Yani şimdi burada pardon. Bu borçla ilgili bir işlem yapılıp yapılmadığını merak ediyorum.
Onu da arz edeyim. Şimdi biz belediyelerin İller Bankası'ndan almış oldukları paylarda, katkı paylarından İller Bankası'na bildiriyoruz. İller Bankası da o katkı paylarını belediyeye gönderecekleri istihkaktan, tabii bunun belli bir limitleri, dilimleri var. Bu şekilde alıyoruz. Yani zaten bunun takibini şöyle dersek, belediyeler toplamış oldukları çevre beyanlarındaki toplam paranın %10'u. Yani örneğin bu ay 100 lira topladıysa bize gönderdikleri para da 10 lira şeklinde. Yani bizim bunu takibini değil, belediyenin beyan etmiş olduğu paranın malumunuz %10'u. Bunu bizim bu
Yok, onda sorun yok. Şimdi sorun şu. Sinop Belediyesi bizden alacağını istiyor haklı olarak. Biz alacağımızı nasıl alacağız? Sorun bu.
İşte ben de yani soruya bu şekilde cevap veriyorum. Yani biz belediye yasal bir işlem yapabilir miyiz şeklinde. Biz şu an yani yasal bir işlem yapma gibi bir şeyimiz yok. Şu anki yönetmenlikte açık. Ancak yani belediyelere de biz zaman zaman geriye dönük ve bugünkü güncellenmiş halde şu kadar borcunuz var şeklinde her sene iki kere yazı yazıyoruz. Belediyeler tabii neticede malumunuz borçlu belediyeler. Tabii borçsuz belediyelerimiz de var. Yani bunun yasal anlamda bir şey yapabilir miyiz? Bir şey yapamıyoruz. Sadece yatan paraları bu şekilde ben arz ediyorum. Boyabat Belediye'miz bugüne kadar 89 bin lira para yatırmışlar. 14 bin lira borçları var. Ayancık Belediyemiz 280, yani çok özür diliyorum, biraz şeyi göremiyorum da 282 bin lira para yatırmışlar. Borçları yok. Durağan Belediyemiz 38 bin lira para yatırmışlar. 12 bin lira borçları var. Gerze Belediyemiz bugüne kadar 84 bin lira para yatırmışlar.
142 bin lira borçları var. Türkeli Belediye'miz 75 bin lira yatırmışlar. 14 bin lira borçları var. Erfelek Belediye'mizin borçları yok. 74 bin lira para yatırmışlar. Dikmen Belediye'miz 30 bin lira yatırmışlar. 7 bin lira borçları var. Saraydüzü Belediye'miz 22 bin lira para yatırmışlar. Borçları yok. İki tane beldemiz vardı malumunuz. Bunun alacaklarıyla, borçlarıyla İl Özel İdaresi'nin yükümlülüğünde olduğu için o belediyelerimizde çok cüzi bir borçları var. Yakakent'in 2 bin lira bir borçları var. Güzelkent'in de 19 bin lira bir borcu var. Tabii özel idare borçları üstlendiği için biz İl Özel İdaresi'nden bu meblağlarla ilgili tahsilat yapacağız. Ve ben genel toplamda da bugüne kadar faiziyle birlikte 826 bin lira vadeli hesabımızda paramız var. Belediyelerin de toplam borcu 490 bin lira, 494 bin lira da borçları var.
Evet. Başka sorumuz var mı Mustafa?
Yani 282 bin lira alacak var, 30 bine yakın veya 25 lira borç var. Yani bunu meclisin bilmesi için ben Sayın Müdür'den rica ettim.
Evet.
Durum ortada.
Tamam. Evet.